Şu ağaçta papağan var, kaçmış. Şu anda kaydetmeye çalışıyorum ama çarşıdan da köyden de bayağı uzakta. Ama kayboluyor, koca bir şey. Kendisi renkli, güvercin kadar var. Papağan. Kaçmış bir yerden ama bayağı da yüksekte, kayda girmiyor bir türlü. İnşallah görürüz. Şu ağacı arada bir yerde, öte tarafa geçti ama buradan da geçemiyorum. Diken var. İnşallah bu tarafa gelir de kayda düşer. Kamera kaydına. Çok da süper bir şeydi. Mavili, yeşilli, sarılı, renk renk. Çok süper bir güvercin kadar papağan konuşuyor. Kayda düşmedi. Ne yapalım, şans da değilmiş.
Doğanın manzarası güzel. Çok güzel ama insanı adeta büyülüyor. Sonbahar bitti. Kış şu anda. Birinci ayı bugün 4'ü. Çok süper. 4'ü mü 3'ü mü pek de bilmiyorum ama herhalde 4'ü. Çok süper doğa. Doyumsuz. İnsanı ömrüne ömür katıyor şu anda. Doğa çok güzel. Güneş sıcak. Bu kuşu bir kamerayla yakalasam da bir kaydetsem ama yok ya, kaydedemiyoruz. Şu ağaç arkasına saklandı şimdi. Sesini de çıkarmıyor demin. Ötüyordu, kayda girince fark etti. Sesini kesti. Görebilseydik kayıtta etmiş olabilirim çünkü güneşten pek gözükmüyor çekerken. Güneş var, aşırı kamerada gözükmüyor. Ha, bir şey atıyor üstten. Süper bir kuştu ama çağırsam gelir mi? Oha diyor. Şimdi başka ötüyor. Bunu göremiyorum ama. Çok süper bir kuş. Kızıyor. Bana kızıyor.
Aşağıya inmiş, orada konuşuyor. Buradan uçmuş, fark edemedim. Aşağıki ağaçtan sesi geliyor. Şu karşı ağaca konmuş. Orada konuşuyor, birisine kızıyor. Kuşa mı bana mı kızıyor? Burada karga var herhalde, ona kızıyor. Papağan, doğal hayvan. Çok süper. Havada esiyor. İyi günler sayın abonelerim.